Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'de Livik haritasındayız. Bakalım neler olacak abi. Oo, bayağı gelen var. Aha U M P. Tamam. Biri aşağı kaçtı. O illa gelecek. Aa, aşağı düştü. Geliyor. Tamam. Nerede? Tamam. Bu bot. Biri düştü. Tamam. Oy. Bir spreyle squad temizledim abi. Bence bunun için bir like atmalısınız. Let's go. Tamam. Lan redstone'a mı düşmüş? O da iyi. Apartmanda. Oy, cana bak. Squad bunlar. Aa, geldi. Tamam. Bu da gitti. Kaldı iki. Hemen bir cam basacağım. Kit yok, boost döneceğim hemen. Lan. Diğeri de geliyor. Lan kapanmıyor. Allah. Lan Allah belanı versin. Allah, kendimi yaktım. Abi geliyor. Ağzına sıçayım ya. Ya abi molotof kapanmadı ya. Vallahi kendi kendimi yaktım ya. Yine bayağı gelen var bakalım. Tamam. Oha, pinge bak adamdaki.
Tamam. Bu da gitti. Aa, gördüm. Çok az canı var. H S yedi. İçeri girdi. Tamam. Çok açık yakalandılar. Tamam. Aa, beleşkil. Tamam. Beleşkille beraber kilimizi de aldık abi. Daha bayağı adam var. Bayağı var. Bir yansana bir. Aha vallahi yandı. Abi geçen videoda aynı burada bu camda molotofla adam yakmıştım. İkinci oldu bu. Aa, araba. Tamam. iki gitti. Arkadaşlar nerede bunun? Hemen lootumuzu atalım. Evlerde de adam var. Taşta. Aa, bomba attı. Al kanka, o bomba öyle değil böyle atılır kardeşim benim. Arabiklere bomba dersi. Hadi bakayım. Bot. Tamam. Oğlum evin içine nasıl drop düşmüş? Vallahi çok garip. Şuradan bir hemen hızlı dürbün açıp kapatayım. Lan. Allah'tan bir ayar yapalım dedik.
Arkaya dolanacağım abi. Aa, o da dolanıyor arkaya. Bak bak bak. Bir sen zekisin değil mi? Koskoca oyunda bir sen zekisin. Bot. Son altı kişi. Lan. O A F K. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Vallahi bir daha hiçbir düşman hafife almayacağım abi. Hemen bir canı fullleyeyim. Sağdan dolanıyorlar üstüme. Bir tık geri çıkacağım. Çok az canı var. Tamam. Hemen bir canı basayım. Tamam. Hemen. Allah. Lan arkadan kar yedim. Nerede? Ya ağzına sıçayım ya. İkili arada kaldık. Vallahi görmüyorum. Alana mı düşecek? Ya alana düştü ya. Neyse. Lan. Oğlum madem oradaydın. Başta niye sıkmadın lan? Ben bir saattir kayada bekliyorum. Kayaya açın vardı senin. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Abi bu Power Plant'e bayağı gelen oluyormuş. Öyle bir bilgi aldım. Bakalım bir de Power Plant'i deneyelim. Tamam. A K. Tamam. Bu da gitti. Bunun arkadaşı vardır ya. Bekleyelim bakalım, vurmayacağım.
Tamam. Aa, arkadaşıymış. Uf. Seri seri bir yerlere basmam lazım. Tamam. Seri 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 seri. Burada bir yerdeler. Aa, gördüm. Tamam. Abi bunlardan hemen serice bir lootumuzu atalım. Ee, kutsal mekanımız My Stink'i basacağım abi. Bu Power Plant'e çok gelen oluyor dediler ama üç kişi geldi lan. Ya bilmiyorum, belki bu sefer az gelen olmuştur. Şu botu da vurayım hemen. Tamam. Aha. Oy. Yat aşağı. Yalnız ilk adama çok güzel drop shot atmadım mı ya? Kaymalı falan. Bayağı iyiydi. Tamam. Hemen şu tepedeki çatışmayı basalım. Aa, bana deniyor. Squad bunlar. Tamam. Kayada. Bir E S'ydi. Soldan açılacaklar. Aa, açıldı. Tamam. Aa, bomba attı. Tamam. Uy. Vallahi ölüyordum. Hepsi rushlayacaklar şimdi. Geliyor. Kayada. Tamam. İki kaldı. Son bir. Yat aşağı be. Oy. Dur size bir hareket yapayım. Heh. Tamamdır. Bir daha bulaşmazsınız kanka bana. Yalnız bayağı iyi temizlemedim mi ya? Bence bunun için bir like hak ediyoruz abi. Son üç kişi var. Let's go.
Bot mu? Bot. Tamam. Lan bu da mı bot oğlum? Vurmayacağım. Bu kadar güzel fightların üstüne <laughs> botu öldürüp de win al dedirtmeyelim kendimize. Kendimizi bombalamak daha iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza yani yarın on iki otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.